Gerda'yı taşıyan altın araba gizemli bir ormandan geçiyormuş. Ormanın zifiri karanlığında altın araba bir meşale gibi parıldıyor, çevresini aydınlatıyormuş. Ormandaki haydutlar bu ışıltıyı hemen fark etmişler. "Bu araba altından!" diye sevinç çığlıkları atmışlar. Saklandıkları yerden fırlayıp atları durdurmuş, dizginlerini tutmuşlar. Korkup kaçmış oradan arabacı. Haydutlar da küçük Gerda'yı arabadan çıkarmışlar. "Oo," demiş haydutların başı olan yaşlı kadın. "Şuna da bakın. El bebek gül bebek büyüdüğü çok belli bunun." Saçları darmadağın, uzun kaşları gözlerinin üzerine dökülen cadı gibi bir kadınmış bu. Yanında da küçük bir kız varmış. Kız Gerda'nın güzel giysilerini süzüyormuş. "Giysileri çok güzel, onlar benim olsun. Bu kızla da oyunlar oynarım," demiş. Haydutların kızı Gerda'nın arabasına binmek istemiş. İstediğini hemen yerine getirmişler. İnatçı ve şımarık bir kızmış bu. Aşağı yukarı Gerda'yla aynı yaştalarmış. Ama daha güçlü ve esmer tenliymiş. Kara gözlerinde bir hüzün olduğunu fark etmiş Gerda. Bir süre altın arabayla dolaşmışlar. Sonra kız Gerda'ya sarılmış. "Korkma sakın, ben sana kızmadığım sürece sana zarar vermezler. Sen bir prensessin değil mi?" "Hayır," demiş Gerda ve hikayesini baştan sona anlatmış. Kay'dan söz etmiş. Onu ne kadar sevdiğini ve çok özlediğini anlatmış. Haydutların kızı Gerda'yı sonuna kadar dinlemiş. Sonra da Gerda'nın gözyaşlarını silmiş. Üşümemesi için üstünü örtmüş. Sonunda araba durmuş. Ormanın ortasında haydutların saklanma yeri olarak kullandıkları eski bir kale yıkıntısına gelmişler. Kale duvarları yıkık dökükmüş. Arabanın ve atların sesinden ürken duvarlardaki kargalar ve gece kuşları havalanmış. Biraz sonra da korkunç dişlerini gıcırdatan bekçi köpekleri yaklaşmış. Köpekler hiç havlamıyorlarmış. Çünkü eğitilmişler. Yalnızca dişlerini gösteriyorlarmış. Düşmanı bir anda parçalayabilecek kadar vahşi köpeklermiş bunlar. Kalenin ortasında bulunan harap bir binanın içinde büyük bir ateş yanıyormuş. Ateşin dumanları tavandaki delikten dışarı çıkıyormuş. Baca bile yokmuş binada. Haydutlar ateşin üzerine oturttukları koca bir kazanda çorba pişiriyor, közlerin üzerine yerleştirdikleri şişlerle de yaban tavşanı kızartıyorlarmış.
Bu gece sen benim yanımda hayvanlarımla birlikte uyuyacaksın demiş haydutların kızı. Yemekler yenmiş ve ardından uyku saati gelmiş. Herkes bir tarafa çekilmiş. Haydut kızla Gerda da döşeklerin ve halıların bulunduğu saman dolu bir köşeye yerleşmişler. Tam tepelerindeki tüneklerde yüzlerce güvercin varmış. Bunlar benim güvercinlerim demiş haydutların kızı. Tüneğin ucundan güvercinlerden birini eline almış. Zavallı hayvan can havliyle çırpınıyor, kurtulmaya çalışıyormuş. Orada da yaban hayvanlarım var diyerek yandaki odayı işaret etmiş. Yaban güvercinlerimi de orada tutuyorum. Onlar evcil değil. Eğer serbest bırakırsam kaçar giderler. Bu nedenle kapalı tutmalıyım onları. Bak, bu da benim geyiğim. Duvardaki bölmeden boynuzlarından yakaladığı bir geyiği çeke çeke odaya sürüklemiş. Geyiğin boynunda bir tasma ve tasmaya bağlı da bir zincir varmış. Bağlı tutmam gerek, yoksa kaçar gider. Her gece keskin bıçağımla boynunu biraz gıdıklıyorum. Ondan çok korkuyor. Bunları söyledikten sonra da duvarın dibinden eline keskin bir bıçak almış. Zavallı hayvan bıçağı görünce kaçmaya çalışmış. Haydutların kızı geyiğin korktuğunu gördükçe mutlu oluyormuş. Sonra da Gerda'yı yatacakları yere doğru çekmiş. Yatarken bile bu bıçağı yanına mı alıyorsun diye sormuş Gerda. Evet, bu bıçak uyurken bile hep yanımda olur diye yanıtlamış haydut kız. Gece ne olacağı hiç belli olmaz. Şimdi sen bana evinden niye ayrıldığını bir daha anlat bakalım. Kimdi o senin aradığın çocuk? Gerda hikayesini başından sonuna kadar bir kez daha anlatmış. Tepelerindeki güvercinler uyuyormuş. Yaban güvercinlerinin olduğu odadan sesler geliyormuş. Bir süre sonra haydut kızın soluğu da düzenli aralıklarla çıkmaya başlamış. Bu uyuduğunun işaretiymiş. Bir eliyle Gerda'nın boynunu tutuyormuş, öteki elinde de bıçağı varmış. Gerda'nın uykusu bir türlü gelmiyormuş. Burada başına neler geleceğini bilemiyormuş. Haydutlar ateşin çevresinde yemek yiyip içki içiyorlar, bağırıp eğleniyorlarmış. Gerda çevresinde olup biteni korkuyla izliyormuş. Yaban güvercinlerinin sesini duymuş bir anda. Guk guk! Biz Kay'ı gördük. Onun kızağına beyaz bir kuş çekiyordu. Kay, Karlar Kraliçesi'nin kızağına binmişti. Bulutların hemen altında uçuyorlardı. Kar Kraliçesi yanımızdan geçerken dondurucu nefesiyle bize doğru üfledi. Sadece ikimiz hayatta kaldık. Guk guk. Doğru mu söylüyorsunuz diye sormuş Gerda şaşkınlıkla. Kar Kraliçesi'nin nereye gittiğini biliyor musunuz? Laponya'ya gittiğini sanıyoruz. Sonsuz kışın ülkesidir orası. Ama bunu Rengeyiği benden daha iyi bilir. Ona sor.
Evet, karların buzların ülkesidir orası diye söze karışmış rengeyiği. Geyikler o sonsuz beyazlık üzerinde özgürce koşabilirler. Laponya'nın güneyindeki karla kaplı ormanlar hayvanların cenneti sayılır. Kar kraliçesi yaz çadırını orada kurar. Ama onun asıl kaldığı saray kuzeyde, Kuzey Kutbu'na yakın bir yerdedir. Ah zavallı Kay diye mırıldanmış Gerda. Gerda o sabah haydutların kızına yaban güvercinlerinden duyduklarını anlatmış. Haydut kız Gerda'nın anlattıklarını dinledikten sonra "Bana pek inandırıcı gelmiyor ama rengeyiğine soralım bakalım" demiş. "Hey geyik, Laponya'nın nerede olduğunu biliyor musun?" "Orayı benden iyi kim bilebilir ki?" demiş rengeyiği. "Ben orada doğdum, orada büyüdüm, uçsuz bucaksız karlı ovalarda yetiştim." Haydut kız geyiğin yanına gitmiş. "Seninle oynamayı, bıçağımla senin boynunu gıdıklamayı çok seviyorum. Ama bu artık önemli değil. Şimdi zincirini çözeceğim ve seni serbest bırakacağım. Yani özgürlüğüne kavuşacaksın. Laponya'ya, doğduğun topraklara dönebilirsin. Ama bir şartım var. Bu kızı da yanında götürmelisin. En sevgili arkadaşı Kar Kraliçesi'nin sarayında yaşıyormuş. Ama ben sana neden anlatıyorum ki? Sen zaten bütün hikayeyi biliyorsun. Kız akşam bana anlattı ve sen kulak kabartmayı, başkalarını dinlemeyi çok seversin." Rengeyiği sevinçle yerinde zıplamaya başlamış. Haydut kız Gerda'yı geyiğin sırtına oturtup düşmesin diye eğere bağlamış. Giysilerini, çizmelerini ve eldivenlerini de geri vermiş. Gerda sevinçten ağlamaya başlamış. "Ne ağlıyorsun? Gözyaşlarını hiç sevmem" diye homurdanmış haydut kız. "Al, sana ekmek ve biraz da et veriyorum. Yolda aç kalma." Sonra haydut kız kapıyı açıp köpekleri içeri almış ve geyiği serbest bırakmış. "Hadi git, bu kızı da gözün gibi koru, tamam mı?" Geyik kale harabesinden fırladığı gibi hiç durmadan gece gündüz koşmuş. Ekmek ve et bittiğinde de Laponya'ya ulaşmışlar.